Yeni bir videodan hepinize merhaba sevgili dostlar. Bugünkü video konuğumuz Tapo modelli akıllı ev aydınlatma sistemi olacak. TP-Link'in bir alt markası olarak düşünebiliriz. Burada bende bir adet akıllı led şerit ve bir adet de akıllı ampul bulunuyor. Bendeki bulunan ampul şu an tek renkte sevgili dostlar. Fakat bir de bunun RGB'li olanı mevcut. Bende stok olmadığı için tek renk olan ampulü gönderdi. Marka tarafından bana iletildi. Bunları ben deneyimledim. Uzun bir süredir de kullandım sevgili dostlar. Oldukça güzel, verimli bir aydınlatma kiti olduğunu söylemem yanlış olmayacaktır. Burada aslında Philips'in Hue ailesiyle birlikte de bunları karşılaştırabiliriz. Kanalı yakından takip edenler de bilecektir sevgili dostlar. Bende Philips Hue ailesinin aydınlatma serisi bulunuyor. Burada Tapo ailesini de aslında aydınlatma tarafında deneyimlemek istemiştim. Marka benimle iletişime geçti. Güzel bir şekilde bunları deneyimleme fırsatı da bulmuş oldum sevgili dostlar. Hemen size bunlardan kısa bir bahsetmek istiyorum. LED şeritte telefonla eşleştirebiliyoruz. Yine akıllı ampul de telefonla çok rahat bir şekilde eşleştirebiliyoruz. Kurulumu çok basit. Arayüz tamamen Türkçe. Ufak bir kayıt işleminden sonra hemen bunları birbirine eşleyebiliyorsunuz. Talimatlar oldukça dediğim gibi basit ve pratik. Uygulama sizi zaten adım adım yönlendiriyor. Dolayısıyla çok pratik bir şekilde telefonla bunları eşleyebilmeniz mümkün. Sevgili dostlar, ilk olarak ampulden başlamak istiyorum. Ampul oldukça basit. Direkt bağlıyorsunuz. Bunu isterseniz tavana, avizenize asabilirsiniz. Dilerseniz bir masa aydınlatması olarak kullanabilirsiniz. Telefondan açıp kapatabiliyorsunuz. Parlaklık şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Yazılım güncellemesini kontrol edebiliyorsunuz. Bir zamanlayıcı atayabiliyorsunuz. Bunun yanında sevgili dostlar çok rahat bir şekilde siz bunu fonksiyon olarak kullanabilme imkanı sağlıyorsunuz. 60 wattlık bir gücü bulunuyor dostlar. Bunun yanında A+ olarak bir enerji konumlandırması da bir enerji sınıfı bulunuyor. Güzel bir verimli aydınlatma sağladığını söyleyebilirim. Burada dostlar tabii ki ampul RGB tarafı olsaydı daha güzel bir deneyim fırsatı elde etme şansı bulacaktım. Lakin benzer özellikleri RGB tarafında da yapabiliyorsunuz. Özellikle burada ampulün şiddeti oldukça yeterli seviyede, son parlaklıkta kullanabilmem mümkün değil. Gerçekten güçlü bir aydınlık ortam yarattığını söylemem yanlış olmayacaktır. Yine uygulama üzerinden de ne kadar bir sürede aylık, haftalık olarak bir enerji tüketimi, enerji sarfiyatını da sizlere uygulama üzerinden gösteriyor ki günümüzde ülkemizde elektrik fiyatlarının uçup gittiği bu dönemde ne kadar bir kilowatt elektrik tükettiğini de uygulamada görebilmemiz harika bir detay olarak karşımıza gelmiş. Gelelim led şeride sevgili dostlar. Led şerit beni gerçekten şaşırttı. 5 metrelik devasa uzunlukta bir led şerit olarak elime ürün ulaştı. Tüm RGB detayının bulunması, bunun yanında akıllı olarak kontrol edebilme, Yine sese duyarlılığı, Alexa ile işte Siri ile birlikte entegrasyonu sağlanması. Bunun yanında şurada zaten önemli detaylar yazıyor. Custom olarak renkleri atayabildiğiniz, renk paletinden istediğiniz renkleri ayarlayabileceğiniz harika bir led şerit dostlar. İsterseniz masanızın altına, isterseniz monitörünüzün arkasına, isterseniz evin köşesine, kenarlarına boydan boya döşeyebileceğiniz harika bir led şerit. Buradaki 5 metre uzunluk da oldukça verimli. Mesela atıyorum 2 metrelik, 2,5 metrelik bir alanda kullanmak istiyorsunuz. Direkt makas izi olan bölmeler mevcut. LED'i oradan kesiyorsunuz. Kullanmaya 2,5 metre olarak devam edebiliyorsunuz. Diğer kalanını da tekrar saklayabilirsiniz. Bu alanda da aslında 5 metreden uzun olarak kullanacaklar için de ikinci bir led şeridi alıp ek yapabilme imkanı da mevcut. Ama kesip direkt kullanmakta yine 5 metreden daha kısa zeminlerde oldukça güzel bir detay. Yine uygulama içerisinde birden fazla buna renk, fonksiyon ve ambiyans atayabiliyorsunuz. Dilerseniz sese duyarlı bir hale getirebiliyorsunuz. Dilerseniz istediğiniz renk paletinden evin zeminine göre renk seçebiliyorsunuz. Her şeyi bunda da istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Tabii ki uygulaması Philips Hue ile değerlendirdiğimde biraz daha yalın kalsa da bununla da yapılabilecek olanlar oldukça önemli, oldukça verimli. Çünkü çok da böyle kısır döngüde sizi bırakmıyor. İçerisindeki ledlerin 16 milyon renkle beraber odayı 5 metrelik bir ledle harika bir ortama kavuşturabiliyorsunuz ki kullandığım süre boyunca gerçekten hani bu 5 metreyi nereye döşesem diye çok düşündüm. Kesmek de hiç istemiyorum. 5 metre böyle boydan boya evi bir gökkuşağı cümbüşüne çevirmek istiyorum. Hala aklımda, belki şu diyorum masanın altına çekerim. Belki diğer tarafta da masa var. İkisini birleştirebilirim. Gittiği yere kadar bir 5 metre uzunluğa kadar bir komple masa altını ledle döşelim düşüncesi var. Zaten bununla alakalı da ek bir video gelecek. Bu aydınlatmaları döşediğim bir ayrı bir video olacak. Burada tamamen deneyimlerimden, kullandığım süre boyunca işte uygulaması, LED'in uzunluğu, uygulama kapsamında nelere imkan veriyor, bunları sizlere ufak bir ön inceleme tarzında değinmek istemiştim. Çünkü bunun RGB'li olanı geldiğinde de daha kapsamlı, bunları tamamen konumlandırdığım, ledleri döşediğim, kestiğim, biçtiğim, ampulü daha güzel yerlere koyup ambiyansı güzel hale getirdiğim ayrı bir videoda Tapo ailesiyle, aydınlatma ailesiyle olacak sevgili dostlar. Sizlerin bu ledler tarafında aklınıza takılanlar da varsa lütfen bu videonun yorumlarında benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Çünkü Philips Hue kullandığım için ve fiyatı da bunlara göre oldukça yüksek bir seviyede olduğu için karşılaştırıp hangisi artısı eksisi nedir, kullanım deneyimlerimden yararlanmak isteyen dostlarımız olacaktır. Seve seve yorumlarınızı da bu alanda değerlendirmek ve sizlere destek olmak isterim. Benim bu video kapsamında değineceklerim bu kadardı sevgili dostlar. Lütfen sizlerin aklına takılanları da az önce belirttiğim gibi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.